Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eşimle beraber Türkiyede 5 özlediğimiz şeyi sıraladık. Ve izlemeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve eğer bu videoyu beğenirseniz like da atın. Bugün biz kocam ile beraber Türkiyede ne özlüyoruz konuşacağız. Çok şey var. <laughs> Sen ne özlüyorsun kocam?
En çok mu?
Hı hı.
En çok ailemi özlüyorum. Türkiye'de kalan ailemi.
Hı hı.
Kardeşim ve annem orada yaşıyor. Halalarım orada. Dedem orada.
Tabii ki ben de özlüyorum. Hı.
Onları özlüyorum en çok.
Hı hı.
Arada kalan arkadaş. Her Türk insanını özlemiyorum mesela.
Hı hı. Ama ben Türk insanlara beğeniyorum ve özlüyorum aslında. Çünkü Türk insanlar çok nazik, misafirsever. Türk insanlar böyle genelde mutlu, aktifler, sosyal hayatta aktif. Böyle dışarı gidince insanlar seninle konuşacaklar. Markette birbirinizi tanıyorlar insanlar. Estonya'da böyle bir şey yok. İnsanlar seni görmek istemiyorlar. <laughs> Sanki böyle yüzüne bakmıyorlar, kimse konuşmuyor. Komşularla bile.
Herkes kendi işine bakmaya çalışıyor. O da kötü değil. Bence biraz Türkiye'nin ona ihtiyacı var yani. Herkes çok fazla böyle Türkiye'de.
Hı. Ama ben istiyorum böyle sosyal davranışlar. Çünkü belli oluyor. Mesela insanlar görünce ne yapıyorsun böyle öpüşüyorlar. Merhaba söyle. Estonya'da hiç belli değil mesela. Çünkü Estonya'da ve
Öpücük manyağı gibi anlaşılacaksın şimdi yani. Selamlaşıyorlar.
evet evet ama Estonya'da selamlaşmıyoruz.
İçten şekilde selamlaşıyorlar.
Yani bazı insanlarla selam veriyoruz ama ne zaman sarılabilirsin, ne zaman el veriyorsun hiç belli değil. Yani çok garip oluyor gerçekten.
Evet.
Çok stres.
Enteresan, garip bir durum oluşuyor her tanıdığın biriyle karşılaştığında ya şimdi.
Mhm. Evet.
Gitsem sarılsam mı? Tokalaşsak mı? Çok mu yakındık?
Aynen öyle.
Hani en son birlikte bir yere gittik ama o 6 yıl önceydi <laughs> gibi böyle garip bir durum içerisinde bulabiliyorsun Estonya'da kendini.
Mhm. Aynen öyle. Mhm. Bu yüzden biz tanıdığı insanlar çok öyle görmediğimiz insanlardan kaçıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Gerçekten çok garip oluyor, stres yapıyor çünkü bilmiyoruz ne yapmalıyız.
Evet. Hı hı.
Böyle sosyal davranışlarımız yok bizden. Bunu çok özlüyorum Türkiye'de gerçekten.
Tabii bu herkes için de geçerli değil. Gayet normal şekilde sosyal davranışlarını, arkadaşlıklarını ilerletebilen insanlar da var. Sadece geneli bu şekilde.
İnanmıyorum.
Yani bu istisnalar var sonuçta.
Hı hı.
Herkes aynı değil. Yani Estonya'da da normal arkadaşlıklar, selamlaşmalar görebilirsiniz.
Yani.
Herkes öyle değil.
Yani eğer zaten senin yakın arkadaş o zaman sorun değil.
Genellikle böyle.
Yani bu tanımadığı yoksa çok tanımadığı insanlar için geçerli sadece.
Yani. Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'de böyle değil. Mesela marketteki kasiyer için merhaba söyleyebilirsin, nasıl gidiyor falan böyle sorular da sorabilirsin.
Ama ben mesela kendim kurabiliyorum bu ilişkiyi mesela. O birazcık da hani inisiyatifle yani insanın kendi aldığı aksiyonla alakalı. Ben mesela bir Eston insanla Estonca ya da İngilizce olsun herhangi bir dilde Onların halini hatırını alabiliyorum ondan mesela. Estonlar birbiriyle yapmamaya alışmıyor.
Her zaman mı oluyor?
İstesem yapabiliyorum. Ben de yapmamaya alıştığım için yapmıyorum artık ama ben istesem senin kadar zorlan.
Ay, hiç garip durumu olmadı mı böyle?
Ben yaşamıyorum ya.
Hmm. Ben sürekli yaşıyorum garip durum.
Yani alışkanlık biraz o. Yani geçmişle alakalı.
Hmm. Hmm. Evet ama bunu özlüyorum Türkiye'de insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve ikinci şey yemek kesinlikle.
Hı hı.
Böyle biz Türkiye'de yaşarken.
Senin göbekten belli zaten. Şaka şaka. Nasıl gidiyor hamilelik?
İyi gidiyor.
Canın bir şey çekiyor mu? Aşermek denir bizde. Bir şey çekiyor mu can?
Yok.
Çekmiyor mu? Evet, çok enteresan bir hamilelik geçirdi. Canı hiçbir şey çekmedi. Geçen hamilelikte canı ne çekiyordu en çok?
Çok dondurma istedim.
Bira da çekiyordu, hatırlıyor musun?
Aa, evet.
Pislik.
Ama içmedim.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
İçmedi tabii ki. Evet, en çok hangi yemeği özlüyorsun?
Ee,
Bunu da ben sorayım bakayım.
em, Ben en çok aileyle kahvaltı yapmayı istiyorum.
Aa, simitli.
Böyle simitli, kaymaklı, ballı böyle şeyler. Ben de şey istiyorum böyle taze yemekler, salatalar, şey pazara gitmek, oradan taze elmalar, salata, domatesler, kokan domates gibi kokan domatesler.
Ha, Çanakkale domates. <laughs>
<laughs> Zeytin.
Zeytin. Benim için çok şey var ya. Cağ kebabı var.
Mhm,
Dönerin yan olanı. Onu çok özlüyorum sonra.
mhm,
Normal döneri özlüyorum.
mhm.
Başka. Lahmacun çıtır çıtır olan. Ya burada da var onun alternatifleri de ya da yakın olan seçenekler ama hiçbiri gerçeğinin yerini tutmuyor.
Evet.
Gitmek istiyorum ya. Çok yiyecek çok şey var. Say say bitmez ama genel olarak kategori olarak yemekleri çok özlüyorum.
Mhm,
Yani en çok yani insan haricinde, yani belirli insanlar haricinde en çok özlediğim şey benim genel olarak yemek kültürü.
mhm, mhm,
Estonya'yı bu konuda, Estonya'yı çok sevsem de Estonya'yı bu konuda yargılamak zorundayım.
mhm. Bak.
Güzel yemek yiyebiliyor olsan da maalesef orayı gibi olmuyor. Türkiye gibi olmuyor.
Hı hı. Herhalde her yemekten buradan da yapabilir ama taze malzemeler bazen bulmak zor olabilir. Ben en çok Türkiye'yi özlediği zamanlar böyle otobüste gidiyorum, hamileyken hiç kimse beni bakmıyor, bana koltuk vermiyor. Türkiye'de böyle bir şey yoktu mesela. Türkiye'de hele hamile insanlar ve yaşlı insanlar için herkes kalkıyor. Böyle insanlar saygı ve böyle evet hamile insanlar ve yaşlı insanlar saygı karşı duyuyor.
Yani o
<laughs>
hamile ve yaşlı insanlara karşı saygı duyuluyor.
Aynen öyle uğraşıyorum.
Yani ben şahit olmuyorum. Sen tekken çok yaşıyorsun genelde bunu. Biz benle birlikteyken bir şekilde buluyoruz ama.
Evet. Mesela babam ve annem geldiğinde gördüm. Mesela babam metroya bindik babam ve annemle ve bütün sıra bile hep beraber kalktılar böyle gel abi gel abi otur yani hangi kişi böyle en önce şey izin veriyor yani o sanki en.
Hı hı. Evet. Evet, o misafirperverlik özellikle yabancı Yok, yabancılıkla da alakası yok.
Hı hı. Yok, bence herkes için evet.
Yaşla alakalı tamamen.
Ben hiç görmedim böyle genç insanlar.
Ya Türkiye'de de yeni jenerasyondan ama çok şikayet ediliyor. Onlar da yapmıyor artık diyor. Oturuyorlar ve yer vermiyorlar çok genç.
Lütfen yapın çünkü çok tatlı gerçekten Estonya bu böyle insanlardan, sadece kendine göre insanlardan nefret ediyorum.
Değil mi? Yani.
Çok oluyor. Her yerde oluyor ve beni sinirlendiriyor.
Hmm.
Böyle biraz saygı, yani saygılı.
Lütfen.
<laughs> Lütfen.
<laughs>
<laughs> Ve Türkiye'de görüyorum böyle insanlar birbirini böyle merak ediyorlar, saygı duyuyorlar, önem veriyorlar.
Hı hı.
Estonya'da herkes sadece kendi işi bakıyor.
Türkiye'de gezerken yani hamile ve yaşlı insanlara dediğin gibi saygı üst safhada.
Hı hı, hı hı,
Gezmek demişken de gezilecek yerlerden neleri özledin Türkiye'de?
hı hı.
Var mı gitmek istediğin, öyle hayalini kurduğun, tekrar gittiğimizde gitmek istediğin bir yer var mı?
Çok var Türkiye'de gitmediğim yerler ve en çok şunu istiyorum mesela, bir hafta sonu gezmeye gitmek istiyorum ve güzel bir yer görmek istiyorum.
Hı hı.
Ve Türkiye'de böyle çok güzel farklı yerler var. Her böyle seni şaşırtan yerler var. Mesela o opsiyonlar, opsiyon nasıl Türkçe?
Hı hı. Opsiyon. Doğru.
Opsiyonlar çok var Türkiye'de. Mesela çok uzağa gitmek gerek yok ama Estonya'da ya da yakın ülkelerde bile olsun, öyle Finlandiya falan filan. Böyle her yer böyle uzağa da gidebilirsin ama çok şaşıran böyle o kadar.
Yani 8-9 saat yer çevresinde gidebileceğin her yer neredeyse aynı.
Yani aynen çok şaşırtan bir şey yok. Güzel yerler var tabii ki. Güzel doğa var burada. Ama böyle gerçekten görmek için böyle tarihli yer yoksa böyle güzel böyle doğa güzellik böyle inanılmaz bir yer yok burada. Ama Türkiye'de çok var. Bütün Türkiye'de gezmeyi çok seviyorum.
Evet.
Ve mesela bazı Türkler hiç gitmiyorlar kendi ülkeye.
Ama o herkes için geçerli yani.
Kendi
Her ülkenin insanı genelde birazcık.
Yok değil. Estonlar kesinlikle her yere gitti, her köye gitti Estonya'da, bu belli. Böyle her adaya, yani görecek bir şey yok ama gidiyorlar.
Okay.
<laughs> Ben böyle Türkiye'deki gibi insanlar böyle yakın böyle özel bir yer var ama gitmediğini görmedim burada.
Ben de çok isterim Ege'ye gitmek, denize girmek orada çok isterim ama ben çok artık Türkiye'ye gitmekten haz almıyorum.
Hı hı.
Zaten param da yok.
<laughs> Ben çok alıyorum. Ben zaten hayal ediyorum nerelere gezebilirim. Karadeniz zaten ayrı güzel, Akdeniz ayrı güzel. Şey böyle bu tepe neydi? Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe görmek istiyorum. Aslında Hatay'a çoktan gitmek istedim ama şu an Hatay yok olmuş. Yani şu an bilmiyorum ama Gaziantep falan oralara hiç gitmedim. Çok gitmek istiyorum.
Ama deprem oldu oralarda hep.
Olsun ama görecek yerler <laughs> bence var hala.
Umarım.
Evet, sonra böyle Karadeniz'deki bu Gürcistan'dan gelince otobüsle oradaki şehirler çok güzeldi.
Sınır öteki mi? Artvin.
Hı hı.
Yine genelde sahil kesiminden gittiği için yol ve dağlar, yeşillikler, o da Karadeniz'de hep böyle birbirine benzetilebilir ama her şehrin, Artvin'in, Rize'nin, Trabzon'un, Giresun'un ve devam eden şehirlerin kendine özgü de güzel yerleri var gitmediğimiz bile, bizim bile daha çok güzel yerler var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hem de Ege'yi daha görmek istiyorum.
Zaten. O birazcık emeklilik gibi olacak.
Hmm.
<laughs> Yani boşluk bulduğumuz anda ben birçok yerine gitmek ben de çok istiyorum Ege'nin.
<laughs> Hmm, hı hı. Evet, kesinlikle.
Neden? Çünkü deniz güzel. Burada deniz birazcık.
Hı hı. Ve beşincisi kesinlikle deniz. Evet, çünkü Estonya'da böyle plajlar çok bulabilirsin.
Hı hı.
Şehir içinde de plaj var ama Türkiye'deki gibi plaj yok. Karadeniz olsa, Ege Denizi olsa, Marmara Denizi olsa.
Yani Karadeniz özellikle Karadeniz öyle çok deniziyle övülünen Türkler tarafından bir yer değil ama Kefken olsun ya da Karadeniz'in doğusunda da var.
Yani ama burada buraya göre çok güzel.
Buraya göre evet çok iyi. Ya burada şöyle bir olay var.
Hı hı.
Çok yürüsen bile hiçbir şekilde yani şuranı geçmiyor.
Hı hı.
Yani atıyorum 100-200 metre, abartmadan söylüyorum. Yürümen esnasında bile hala yani yüzebileceğin bir orana gelmiyor deniz ve denizin maalesef tuz oranı da düşük. Deniz
Evet, çünkü Baltık Deniz zaten çok açık deniz değil.
pis bir deniz açıkçası yani.
Açık deniz olmadığı için az tuzlu ve pis.
Affedersiniz, bütün St. Petersburg'un Rusların çöpü buraya akıyor gibi de bir hissiyat var.
Evet, kesinlikle sadece onlar akıyor.
Yani var yüzülecek yerler de çok nadir yani. Güzel değil yüzmek. Yani ama bu Türkiye'deki insanlar, aa orada da denize gidiliyor mu?
Hı hı.
Yazın bile eksi 20 değil mi orada falan gibi düşünceler var. Burası Sibirya değil.
Hı hı.
Buradaki yani insanlar Finlandiya'da bile denize giriyorlar, İskandinav ülkelerinde yazın. Bizim bildiğimiz gibi o sıcak denizlere inelim aşkı o kadar da şey değil.
Evet
Burada da deniz bayağı sıcak aslında yani.
ama denize girme deneyim böyle Türkiye gibi değil.
Gibi. Ama burada daha çok göllerde, tatlı sularda, daha derin olabilen tatlı sularda yüzülmeye çalışılıyor.
Hı hı. Evet. Mesela ben bataklığa gidince seviyorum yüzmeyi. Çünkü oradaki su pis gibi ama aslında çok sağlıklı. Çünkü oradaki mineraller dolu ama deniz bence hiç <laughs> sağlıklı değil.
Mineraller ve şeyler çok sağlıklı. Hı hı.
Zaten hem de böyle evet özlüyorum Türkiye'ye, her denizde yüzerim yani <laughs> bu deniz beni o kadar hmm, mutlu etmiyor maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Evet, kesinlikle eğer siz de yurt dışında oturuyorsunuz ve Türkiye'de özlediğiniz şeyler var, yorumlara yazın. Ve Türkiye'de biz gidince, sonraki zaman gidince neler yapmalıyız yazarsınız. <laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.